Ne oldu şimdi? Yol burada bitti. Yol bitti. Bari buradan dönelim. Allah Allah. Şu an Gümüşhane Mahallesi dediğimiz yerdeyiz. Fakat çok ilginç. Yoldan geldim, geldim, geldim. Sonra yol burada bitiyor. Bakın. Neyse. Besbelli bir yol buluruz. Dönelim ve devam edelim. Burası Gümüşhane Mahallesi. Şu anda aslında Ordu'nun en güzel dere kıyısındaki en güzel yeri olması gerekirken virane gibi duruyor. Ne kadar kötü. Bu arada size derenin içini bir göstereyim. Bakın. Boklu Dere burası. Aslında temizlense o kadar doğal ki. Dere böyle olur. Sadece temizlenmesi gerekir. Bakın. Yani dere böyle olmalı. Bizim Seyit Torun denilen adam belediye başkanı iken derenin içini banyo taşıyla doldurdu. Bir de güzel diyorlardı. Neyse, Köprübaşı'na kadar böyle canlı yayında devam edeceğiz. Bu arada Allah Allah itfaiye var.
Ya bu derenin kıyısına asfalt dökülür mü? Ama Ordu'da dökülüyor, Türkiye'de dökülüyor. Bu arada itfaiye var. İtfaiye bakalım ne yapıyor. Kolay gelsin. Tavuğu kurtardınız mı?
He, kurtardık.
Hani nerede ki? Gitti mi?
Arabada.
Ha, iyi. Şey, benim gibi bir gözü öbür tarafta gibi duruyordu demin.
Nasıl?
Demin benim gibi bir gözü kapalı öte tarafa hazırlıklı gibiydi. Kurtuldun bari.
Ya kimin olduğu belli değil şimdi. Bu da birine verilir. 50 tane sahibi çıkar.
Doğru. Çıkar. Boş ver.
Onun için ben götüreyim teslim edeyim.
En güzeli. Hadi kolay gelsin.
Çocuklar olsa yanımda, onların çocuklarından biri olsa o zaman dokunmam.
Bu arada size bir yer göstereceğim. Bizde bakın şu dere o kadar güzel bir dere ki aslında. Ama illaki boklu dere olsun diye yine böyle pis tutuyorlar. Bakın. Çocuklar, siz boklu dereli misiniz? Bilmiyor ki boklu dereyi. Şu anda bakın dere böyle olur. Dere budur. Sadece biraz şu yeşillikleri kaldırılırsa burada bir habitat var. Ama habitat dediğin şeyi adam ne anlar? Habitat ne biliyor musun?
Habitat mı?
Habitat. Kaça gidiyorsun?
3.
3'e.
Öyle bir şey hatırlıyorum da.
Evet.
Unuttum.
Habitat yaşam alanı.
Ha, hatırladım.
Evet. Hatırladın değil mi? Sen 3'e gidiyorsun. Sen Kur'an kursuna gidiyorsun. Ne zaman başladın?
Daha dün var.
Dün, iyi. Ne öğrendin?
Kur'an kursunda dört büyük meleği,
Dört büyük melek. Hangileri?
Cebrail, Azrail,
İtfaiye geliyor.
Mikail, bir de düdükçü var, İsrafil.
Mikail, İsrafil.
Peki çocukları yormayayım. Bu arada size derenin içinden yayın göstermeye çalışacağım. Ya arkadaş inşallah Hilmi Bey'e birisi der de ya şehrin içinden böyle bir dere geçiyor. Bakın muhteşem bir şey. Yani şöyle ama maalesef <laughs> ya bunu çöplük gibi algılıyor millet ya. Ne kadar güzel Tanrı'nın insanoğlu yani ordulara verdiği bir şey bu. Güzellik. Bakın Ama yok işte. Devam ediyoruz. Gümüşhane Mahallesi'nde devam ediyoruz. Ha, bu Gümüşhane Mahallesi'nin benim için önemli ve özel bir yeri var. Çünkü ben de Gümüşhaneliyim aslen. Ama Orduluyum tabii ki. Yani Gümüşhaneliyim ve Orduluyum. Sonuçta Gümüşhane mi Ordu mu dediğinizde ben Orduluyum. Bu arada görmeyenler için tekrar devam edelim. Değil mi delikanlı? Yalnız dikkat edin, trafikte arabalara dikkat edin.
Araba temizlemeye gitti. Araba
Ne oldu, yine mi tavuk düşmüş?
Araba temizlemeye geçti de. Az şey yapmamız lazım.
Ha. Neyi temizliyor ki?
Partikülü var.
Ha.
Üzerine gidilmiyor. Egzozu temizliyor.
Partikül havada var zaten istediğin kadar.
Değil mi?
He. Evet işte Boklu Dere bu. Buyurun. Yani aslında boklu değil de boktan olan bizim gibi adamların elinde boklu oluyor dere haliyle. O nedenle arkadaşlar umarım ve beklerim ki Hilmi Güler ve ekibi fazla bir şey değil. Ha buraya işkur elemanlarından 5-10 tane koysalar hiç laf etmeye bile gerek yok. Deseler ki la kardeşim şu derenin içindeki otları yolun, size 20 gün süre. Vallahi 3 günde yaparlar, 17 günde de yatar aşağı uyurlar. Ve ondan sonra bu derenin dere olduğunu fark ederiz. Bakın ya sal buraya, tabii şu yukarıda bir lağım akıtıyorlar. Şu az ileride lağımcılar var. Bir site var, onun lağımı geliyor buraya. Onu da engelleyeceksin. Balığı koyacaksın içine. Abi hem balık tut hem şey yap. Bizim bu hayvancılar yaylaya gidiyorlar. Tarım İl Müdürlüğü. Niye gidiyorlar? Alabalık koyuyorlarmış. Aha lan dere ayağınızın dibinde, koyun buraya. Koyun buraya dereye. Yani boklu dere adı var diye boktan olmak zorunda değil. Onun için arkadaşlar buradan hasreten rica ediyorum. Ordu Büyükşehir Başkanı Hilmi Güler mutlaka bu derenin içine işkur elemanlarını koyup bir haftada temizletip ondan sonra küçük bariyerlerle şuralara koyacakları küçük bariyerlere burada balık tutma alanı yaratabilirler. Ama tabii hayal diyorlar. Bana hatta şu an dinleyenler manyak mısın nesin diyordur ama olsun. Zaten manyaklar olmazsa düzgün adamlar nereden iş yapabilecek? Değil mi çocuklar? Hayali olmayınca adamın adam olur mu? Hayalinde bisiklet yerine araba yapayım demeselerdi biz şimdi araba nerede bulacaktık? Hadi kolay gelsin.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bokludere'nin kıyısında gezmeye. Bu arada Bokludere'nin kıyısının halini görüyorsunuz. Koca koca siteler yapıyor abi. Ya bir tane çocuklar için oynayacakları bir alan yok. Bir tane yok ya. Şuraya bak. Binayı şeye kadar sokmuşlar. Yola kadar. Bakın. Onu da araba zaten koyacaklar. Olacak, bitecek. Evet, Bokludere maceramıza devam ediyoruz. Köprübaşı Camii'ne kadar gideceğiz. Bu arada size şeyi göstereceğim. Bakın. Şu ileriden göstereyim. Bu kadar bir cahillik, bu kadar bir zeka olsa olsa bizim genel başkan yardımcısında olur. Derenin içine araba sokabilmek için beton attılar şuraya. Şu gördüğünüz yere bakın, karşıda viraj gibi yere beton attılar. Niye? Araba girsin diye. Peki araba girsin, yarın yukarıdan aşağı sel gelirse olduğu gibi şehrin içine akacak ya, oradaki yükseltiden. Derenin hacmi yetmeyecek, su dışarıya. Neyse. Adam şimdi de genel başkan yardımcısı vallahi Türkiye'yi idare ediyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, burası Bokludere. Bokludere'nin içine, namı diğer Bokludere. Bakın şurada bir balık var kocaman. Dur. Kamerayı bir saniye, kusura bakmayın. Bakın. Bakın. Göstereceğim size. Kocaman bir balık. Şurada bir yerde. Bakın bakın bakın. Ben görüyorum ama parlamaktan siz göremiyor olabilirsiniz. Şurada kocaman bir balık var. Anne balık ya da baba balık. Özetle arkadaşlar, burası bir boklu dere. Aslında boklu dere değil. Boktan adamlar bu dereyi düzeltmedikleri için böyle pis gözüküyor. O yüzden lütfen bu derenin içine işkur elemanlarınızı izmarit toplatacağınıza işkur elemanlarını sokun buraya ve burada şu dereyi bir güzel temizlesinler. Daha sonra da bu dereye küçük küçük şuralara şelaleler dikin, koyun pardon, yükseltiler yapın. Şunun gibi şelale olsun. Bakın balık parladı, görüyor musunuz? Şurada.
Yani bu suda balık yaşamaz diye bir şey yok. Bu suda her şey yaşar. Sadece dediğim gibi şu yukarıda şey var yukarıda. Bir sitenin kanalizasyonu bu dereye bırakılıyor. Onu engelledikleri zaman sorun bitiyor. Bakın ne kadar güzel. Böyle güzel ve muhteşem bir deremiz var. Ama şehrin içinde maalesef bu derenin kıymetini bilen bir yönetim yok. Umarım Hilmi Güler Ordu'ya gelince ona bu konuda bir şeyler söylemek isteriz. Bakın. Yani şu anda bu derede balık var. Hem de kocaman. Parlıyor şurada ama siz göremiyorsunuz. Bir dakika kameramı takacağım. Bakın şurada, şurada. Yani şu anda 20 santim kadar iki tane balık var. Ulan ben bunu söyledim, herifler gelip de bu balıkları avlamasalar bari. Bakın bir dakika gösteriyorum. Görebiliyor musunuz balıkları? Bakın. Bakın. Yani az biraz kent ahlakı, kent vicdanı taşıyan insanlar olsa, bakın 1, 2, 3 tane görüyorum şu anda. Yani şu anda size göre, bize göre Bokludere dediğimiz yerde sadece şurada 3 tane görüyorum. Bakın. Evet. Yönetici arkadaşlarımıza bu konuda hasreten rica ediyoruz. Bokludere'nin, bakın orada da var. Bakın görüyor musunuz? İnşallah kimse bunu balıkçı dinlememiştir de buraya şey atmaya gelmezler. Bir dakika kameramı tekrar takıyorum. Yani özetle arkadaşlar, Bokludere'yi masrafa gerek yok. Bokludere'yi gayet kolay adam edebilirler. Sadece usta zihniyetli 2-3 kişiye diyecekler ya şu dereye az ne yapabiliriz diye. Bakalım ileride balık var mı? Kendi gözlerinizle gördünüz balıkları. Bakın burada da var. Bakın.
Hem de kocaman. Yani en az 13-14 santim balık var orada. Daha kim bilir, bakın şu ileride gidiyor 10 santim kadar. Özetle arkadaşlar, Seyit Torun denilen bir belediye başkanı gördü bu şehir. Onun yüzünden bu şehirde yarın öbür gün teleferikte bir can gitti. Birisi öldü, Hüseyin. Ya çünkü niye? Teleferiğin fren sistemi yok. Çocuk tele takıldı. Fakat fren olmadığı için teleferikte tel kesti ve düştü. Bakın balığı görüyor musunuz? En az 15-20 santim. Demek istediğim şu. Seyit Torun zamanında bu derenin içine taş döşediler ve buraya bu yamacı yaptılar, yokuşu. Bir müddet sonra düşünebiliyor musunuz? Şu Bokludere'den gelen yoğun yağışların sonucu sel gelecek buradan. Oo, balıklara bakın. Bir saniye. Bakın bakın. Neyse parlama yaptı. Bir müddet sonra buradan yukarıya doğru gidecek ve şehri sel basacak. Bu arada Bokludere'deki balıklara bakın. Evet, maalesef öyle. Balıkları görüyor musunuz bilmiyorum. Ya arkadaş, çok bir şey değil ya. Şuraya yapacakları sadece İşkur'dan, İşkur işçilerinden bir 10-15 tanesini sokup bu dereyi tertemiz yapacaklar. Neyse, konu çok uzadı. Şimdi devam ediyoruz yolculuğumuza. Bakın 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 bakın. Kocaman balık.
Ayran sen de ne gülmüşsün?
Gitti mi? Yok, gitmedi. Bakın.
Tam kameramın olduğu yerde. Görüyor musunuz? İki tane. Neyse, konuyu çok uzattım. Devam edeceğim yolculuğuma ve kameramı takıyorum, yola devam ediyorum. Yarın bu kenti sel basarsa sebebi de Seyit Torun'dur. Tabi bana yine birileri diyor ki taktı yine Seyit'e. Tabi takarım, buraya böyle bir şey yapılır mı? Derenin içine. Devam ediyoruz Boklu Dere kıyısından. Her yerde hatıran var. Bu bildiğiniz Kemer Köprü. Alamaz bin sevgili kalbimdeki bu yeri. Sanki içinde şu sarmaşık gülleri. Bir dakika, yokuştan arkamda araba var. Şimdi size yine Bokludere'den manzaralar göstereceğim. Bu arada memleketini özleyenler falan olursa böylece biraz da onlara şey tanımış oluyoruz. Memleketini görme şansı. Anamız amele sınıfıdır. Yurdumuz bizim. Şehrin göbeğinde Turkcell çekmez mi ya? E kaçsana çocuk ya. Bekle az.
Abi adamlar. Hey, müsaade eder misiniz? Hop. Merhaba.
Eğitim Araştırma Hastanesi.
Evet. Düt. Eyvah. Geçebilir miyim? Pardon. Sağ olun. Evet. Boklu dere, boklu dere diyoruz ama aslında akıllı uslu boktan olmayan yöneticiler olursa burası tertemiz dere olur. Bir de şu çevre... La arkadaş, derenin içine taş döşediler. O zaman 15 sene kadar oldu. 15 sene önce 4 trilyon para ödedilerdi. Seyit Torun denilen o yurttaş. Neyse. Şu anda bir dakika canlı yayından şöyle devam edelim. Evet. Bu arada köprü başına yapılan, daha doğrusu cami yeni tadilatı böyle. Köprübaşı Camisi bu vaziyette.
Bizim bir alışkanlığımız var. Bakın burası engelli ve bisikletlilerin geçmesi için olan bir yer. Bakın herkes buradan geçmeye istiyor. Halbuki şurada basamak, yarım basamak bir şey var. Bakın dikkat edin. Bakın herkes oradan geçiyor. Halbuki orası engelliler için yapılmış şey. Bakın hiç kimse, daha doğrusu 100 kişinin 99'u buradan geçmeye çabalıyor. Bakın. Devam ediyoruz. Bu bir şey, alışkanlık. Bazı arkadaşlarım kızıyormuş bana ama biz kent arşiv çalışması yapıyoruz aynı zamanda. Bakın. Senin mi güvercinler?
Oyna oyna.
Oyna oyna. Hadi.
Ömer geliyorlar.
Abi şehirde her yer bir problem ya. Hiçbir yerde dikkatli, hani az dikkati kaybettin mi canın çıkıyor. Artık sonuna doğru geldik. Burası Şarkiye Mahallesi tarafı. Bakın. Evet, canlı yayını kapatıyoruz. Hoşça kalın.